Merhaba dostlar. Ne haber? Birazdan rastgele Forza Horizon 4 videoları izleyeceksiniz. Evet. Oh my god. Ha, bu arada şu arkada gördüğünüz fotoğrafları da sürekli Discord kanalımıza atıyoruz. Oraya gelip sizler lanet olası havalı fotoğraflarınızı atabilirsiniz. Oh my god, Supra! Ben bilmem kardeş, beni kurtar.
Bekle.
Kaldım vallahi böyle. Zenciler de bana bakıyor. Ah bro, what the fuck man? <laughs> Aynen böyle diyorlar şu an. Hiç kameradan bakacağım. Aha aha. Oha, ne oldu bilmiyorum ama düştüm şu an. Evet, çok ilginç bir şekilde kaldım şu an yolun ortasında. Oyun çöktü, oyun çöktü. Oradan bir daha bana geçirsene.
<laughs> Vallahi isteğe bak.
<laughs> Hadi hadi git uzaklaş. Beni fırlatmaya çalış şuradan. Şuradan uçarım değil mi?
Kolay ki oğlum.
Bakalım ne kadar uzağa fırlatacaksın, onu merak ediyorum.
Yani çok bir şey bekleme.
Bir de hızım kaç olacak?
Bence benimkini de deneyelim.
<laughs>
Ben senden daha çok uçtum. <laughs>
Harbiden. Görüşürüz.
BUHRAN gel gel, bundan uçurayım seni.
Tövbe yarabbim. Geldim bu arada kanka.
Bekle.
Hadi acele et. Aynada ne kadar korkunç görünüyor onu merak ettim. Yaklaşınca haber et, aynaya bakacağım.
Geldim.
<laughs> Ya oğlum yine siz benden fazla uçtunuz ya. Aynı motor sesi çıkmıyor lan bu arada.
Ananı trene çarptı.
<laughs> Çarptım lan işte.
Oğlum bir anda karşıma çıktı lan, ne yapayım?
Ya hesapladım. Araba düz gidemediği için biraz zor geliyorum ama.
İzle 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 izle, bak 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 bak.
Nasıl çıkıyor oğlum ya?
<laughs> Bro. <laughs> Küçük arabayla dene kanka.
Ben bu hayvanla çıkamıyorum ben.
<laughs> Küçük araba dene bak.
You got the smile.
Küçük arabayla çarpınca uçuyor çünkü. Bir daha bir daha bir daha. Ya çıkamadım ya. <laughs> Herkese bunu yaptırtmaya çalışıyorum şu an. <laughs> Kim o uçan?
Evet.
Ha, sonunda düştüm.
Ayıp oluyor ama hocam.
<laughs> Hocam hadi.
Buran 3 level'sın lan.
Kanka 200 oldum çünkü.
Allah Allah.
Biraz daha geriden gelmem lazım galiba ya.
Ben bunları çıkar mıyım peki?
Çıkarsın bence. O da hafif bir araba.
Ama drift ayarlı kanka.
Bir şey olmaz. Dümdüz hızlanınca sıkıntı olmuyor bak.
Baksana. Aynen.
Oh shit! Çıkamadım bak. <laughs> Moments. Abi az önceki çarptığım yere çarpmıyor muyum acaba?
360'ı kestin mi Taha?
Ne?
360'ı kestin mi?
Aa, bakamadım.
Taha'nın yerinden deneyelim bir de. Ya!
Allah ya.
<laughs>
I'm stuck. I'm stuck bro. Help me.
Gidin Emre'ye yardım edin bak, Emre kalmış.
Küçük bir şey. Elemento.
Buran 360 kes Buran.
Çok mu aşağıdaki ya?
Harika. Şunu kes. Ya bu ne ya?
Şey mi?
Oha, geriye almak varken niye şey 2 saat uğraşıyorum ben gerizekalı gibi? Çok zekice değil mi?
Buran ben oraya çıkabilecek tek bir araç biliyorum.
Supra. Oha, insanların içine girdim. <laughs> Ve çok normal karşıladılar şu an. Şu an insanların içinde araba sürüyorum kanka. Allah Allah. Çarpmaya çalışıyorum. Çarpılmıyor şu an.
Ah lan.
Oha, o kimdi lan yanıma gelen, çok korkunçtu.
Çıkamadım. Ben de.
<laughs> Oğlum ben buradan nasıl kurtulacağım peki şimdi? Kayda alınca oyunun çökmesi peki. Hazır mısınız?
Evet.
Ben çok birazcık salise geç kalktım ama sorun yok.
Ya.
Kaza yapan Allah'ına kavuşuyor.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Yaptın mı?
Evet. Ya siz
Ananı.
Emre!
ikiniz de önde gidiyordunuz. Bir çekildiniz, mavi araba varmış.
Ya Emre bana kaza yaptırttı. <laughs> Saymıyorum.
Oğlum önüme araba ışınlandı, ne yapayım?
Emre beni saf dışı etti arkadaşlar. Saymıyorum ben. <laughs> Aslında bunu yavaş arabalarla yapacağız. Hepimiz aynı model yavaş arabayı alacağız, tamam mı? Yolun sonuna kadar kim patlamazsa. Neyse en azından sonuncu olmayalım.
Yavaş arabayla patlamazsın ki oğlum.
<laughs> Birbirimizi patlattıracağız ya.
Bugatti vs hadi.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.